Adana köprü Başı, Adana köprü Başı, otur saraya karşı, otur saraya karşı, gel beraber gezelim, gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı, dosta düşmana karşı, vur çapayı, çapayı, vur çapayı, çapayı, vur kazmayı. Kazmayı vur kazmayı, kazmayı, yar başına bağlamış, yar başına bağlamış, oyalı da ipek yazmayı, oyalı da ipek yazmayı, esmer ata atlamış, tabancalar patlamış, esmer gelin giderken sarışınlar, çat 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 çat.
Esmer'in adı oya benzer güneşe.
Aya bir kızar bir naz eder, öptürmez doya doya, esmerin adı oya benzer güneşe. Aya bir kızar bir naz eder, öptürmez doya doya, esmer ata atlamış, tabancalar patlamış, esmer gelin giderken sarışınlar, çat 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 çat.
Elinde altın divit, elinde altın divit. Hem sararmış hem solmuş, hem sararmış hem solmuş.